Adam çift pompalıyla geziyor. Lan Groza bulmuş. Nedir oğlum, Groza ile geziyor. Bot Groza ile geziyor. Arkadaş. Buranın diğer taraflarına bir bakabilir miyim? Şöyle neler var neler yok. <laughs> İçeri gireceksin değil mi? Saftirik. Kaç saat geziniyordun çatılarda matılarda. Hı. Allah. Çatıda falan sandım ha. Yedi kill mi olmuş? Zaten gerisi bottu. Onu göremediğim için biraz uzaktan alıyorum. Bu uzaktaki miydi acaba? Şu aşağıdaki bu muydu acaba?
Hayır yatıyor, şuna bak. Bak hiç kıpırdamıyor bak. Yine orada yattı ki. Nereye gidiyor? Heh. Allah Allah. Canımı full falan tutmuyorum. Sonra da sıkıntı çıkıyor. Canımı full tutmam gerek.
Buraya da atlayalım ama çok sıkıcı oldu. Kankası nerede? Kolum masaya çarptı ama olsun. Hemen karşıya geçmem gerek. İntikam için geleceklerini öngörüyorum. Baygınlar kapıyı açabiliyorlar mı? Belki olaydı. Bulmaya çalışacağım. Yukarı gideceğim. Burada şenlik var. Çıkmadan olmaz. Bu kadarını da biliyoruz yani. Hayır hayır.
Beni görmeyin, ben dolabın bir parçasıyım. Kaç kişiler sizce? Üzgünüm, bunu yapmak, yapmam gerekiyor. Başka çarem yok. Yapacak bir şey yok. Diğerini lootlamasam da olur. dört x ayarımı yapmam gerek ya. Bütün ayarları bozdum. Lan ben alacaktım lan onu. Lootlamaya gider mi? Bunda şöyle bir tip yok. Hayır. Fena. Bunlar çok fena gelecekler. Gelecekler. Bunlar beni hayatta bırakmaz. Ses geliyor mu hiç? Yeri anlaşılmıyor. Parası değil. Aynı yerden. Aynı yerden göstermemeliyim. Adam sandım lan onu.
Şu aradan beni keşke görmese de. Sadece ben onu görsem. Buranın çatısına çıkılabiliyor mu? Aa, bitti diye erken bıraktı. Yandım ki. Hayatta beni yaşatmayacak. Güle güle. Uğurlar olsun. Hemen sinsi sinsi yaklaşmış. Su atlayacağım. Yapacak bir şey yok abi. Keşke ona karşılık şey yapsaydım en azından. Aslında ölmem diye düşündüm. Belki ölmem dedim ama bir yere atladı ama atladığı yeri anlamadım. Şu yukarıda birileri varsa onları vurasım geldi.
Aa, drop drop drop. Oturma pozisyonumu bir türlü ayarlayamıyorum handcam'e göre ya. Çıldıracağım.
Oha, kaç kişiymiş bunlar?